I usually go to bed at 10 o'clock.
Genellikle saat 10'da yatarım.
She is writing her homework now.
Şimdi ödevini yazıyor.
We went to the market last week.
Geçen hafta pazara gittik.
He often plays tennis after school.
Sık sık okuldan sonra tenis oynar.
I bought a new dictionary last month.
Geçen ay yeni bir sözlük aldım.
She is feeding the dog now.
Şimdi köpeği besliyor.
We usually drink water with meals.
Genellikle yemeklerde su içeriz.
He watched a documentary yesterday.
Dün belgesel izledi.
I am looking at the computer screen.
Bilgisayar ekranına bakıyorum.
She cleaned the kitchen yesterday.
Dün mutfağı temizledi.
We are eating breakfast now.
Şimdi kahvaltı yapıyoruz.
He usually eats eggs in the morning.
Genellikle sabah yumurta yer.
I wrote a postcard yesterday.
Dün bir kartpostal yazdım.
She is waiting at the door.
Kapıda bekliyor.
We listened to a story yesterday.
Dün bir hikaye dinledik.
He usually goes shopping with his family.
Genellikle ailesiyle alışverişe gider.
I am learning how to play piano.
Piyano çalmayı öğreniyorum.
She visited her uncle last winter.
Geçen kış amcasını ziyaret etti.
We are sitting in the living room.
Oturma odasında oturuyoruz.
He usually washes his shoes on Saturday.
Genellikle cumartesi günleri ayakkabılarını yıkar.
I drank milk yesterday.
Dün süt içtim.
She is talking to her best friend.
En iyi arkadaşıyla konuşuyor.
We played tennis yesterday.
Dün tenis oynadık.
He usually helps his brother with homework.
Genellikle kardeşine ödevde yardım eder.
I am writing a short story.
Kısa bir hikaye yazıyorum.
She went to the park yesterday morning.
Dün sabah parka gitti.
We are going to the museum tomorrow.
Yarın müzeye gidiyoruz.
He usually drinks coffee at breakfast.
Genellikle kahvaltıda kahve içer.
I read a comic book yesterday.
Dün bir çizgi roman okudum.
She is cooking pasta now.
Şimdi makarna pişiriyor.
We stayed in a guest house last holiday.
Son tatilde bir misafirhanede kaldık.
He usually rides the bus to school.
Genellikle okula otobüsle gider.
I am opening the fridge.
Buzdolabını açıyorum.
She cleaned the windows yesterday.
Dün pencereleri temizledi.
We are preparing breakfast now.
Şimdi kahvaltı hazırlıyoruz.
He often walks to school.
Sık sık okula yürüyerek gider.
I bought some apples.
Biraz elma aldım.
She is listening to her friend.
Arkadaşını dinliyor.
We went swimming last summer.
Geçen yaz yüzmeye gittik.
He usually drinks lemonade in summer.
Genellikle yazın limonata içer.
I am washing the car now.
Şimdi arabayı yıkıyorum.
She watched the stars last night.
Dün gece yıldızları izledi.
We usually eat sandwiches for lunch.
Genellikle öğle yemeğinde sandviç yeriz.
He is helping his grandfather today.
Bugün büyükbabasına yardım ediyor.
I read the storybook yesterday.
Dün hikaye kitabını okudum.
She usually wears a yellow jacket.
Genellikle sarı bir ceket giyer.
We are waiting in the park.
Parkta bekliyoruz.
He cleaned the garden yesterday.
Dün bahçeyi temizledi.
I am cooking vegetables now.
Şimdi sebze pişiriyorum.
She went to the library yesterday.
Dün kütüphaneye gitti.